Merhaba sevgili dostlar. Bugün size iş yerlerinde her gün kullanılan ancak çoğu zaman göz ardı edilen hayati bir konudan bahsedeceğim. Sapanlar. Peki gerçekten sapanların taşıdığı yükü kontrol edebiliyor muyuz? Yük havadayken ona bağlı her şeyin güvenli olduğunu nasıl biliyoruz? Bir sapanın kopma anını tahmin edebilir misiniz? Ya da o kopuşun ne zaman ve nasıl olacağını? İşte bugün sadece iplerle değil, güvenlikle de bağınızın ne kadar güçlü olduğunu keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şu anda elimde 2023 üretim tarihli bir polyester sapan var. Soruyorum size. Peki bunun son kullanma tarihi ne zaman? 2025 mi? 2030 mu? Peki sonsuza kadar kullanılabilir mi? Kesinlikle hayır. Çünkü her şey gibi sapanlar da zamanla yorulur, aşınır ve gücünü kaybeder. Tıpkı otomobil lastiklerinin belirli bir süre sonra sertleşip yol tutuşunu kaybetmesi gibi. Sapanların da malzeme yapısı zamanla zayıflar. İlk bakışta sağlam görünebilir ancak kritik bir anda sizi yarı yolda bırakabilir. İşte bu yüzden sapanların da belirli bir ömrü vardır ve süresi dolduğunda büyük riskler oluşturur. Sapanların ortalama kullanım süresi 7 ila 10 yıl arasında değişir. Ama bu sadece bir rehberdir. Yani bu sapan 7 yaşına bastı, hala taş gibi kullanabiliriz diyemeyiz. Çünkü kullanım koşulları, çevresel etkiler ve bakım durumu ömrünü ciddi şekilde etkiler. Bakın üreticiler güvenlik faktörü diye bir şey belirliyor. Örneğin SF 6'ya 1 ne demek? Sapanın çalışma yük sınırının 6 katı kadar bir kopma yükü olduğu anlamına geliyor. 6 değeri sapanın kopma yükünü, 1 değeri ise güvenli çalışma yükünü ifade eder. Diyelim ki 3 ton kapasitesi olan bir sapanınız var. Bu sapan 18 ton yükle kopar. Ama bu asla ben 15 ton yükleyeyim belki kaldırır anlamına gelmez. Bu bir güvenlik marjıdır. Kullanılacak kapasite değildir. Peki sapanlar için yaygın olarak hangi güvenlik faktörleri kullanılıyor? Genellikle 5'e 1, 6'ya 1 ve 7'ye 1 güvenlik faktörleri yaygındır. Avrupa standartlarına göre polyester sapanlar için en düşük güvenlik faktörü 7'ye 1'dir. Yani çalışma yük sınırının 7 katı kadar bir kopma yüküne sahip olması gerekir. Peki 6'ya 1 sapanı hemen çöpe mi atalım? Hayır. 6'ya 1 faktörlü sapanlar hala güvenilir ekipmanlardır. Ancak nerede kullanıldığı büyük önem taşır. Araç yükleme ve boşaltma işlemlerinde, demir doğrama atölyelerinde ve marangozluk işlerinde 6'ya 1 güvenlik faktörü gayet yeterlidir.
Ancak inşaat ve ağır sanayi gibi yüksek risk içeren sektörlerde 7'ye 1 güvenlik faktörü zorunludur. Burada mesele sadece büyük değil, bir hayatın terazisi. Küçük bir hata sadece bir ekipmanı değil, tüm dengeleri alt üst edebilir. Güvenlik faktörü bir rakam değil, bir çizginin hangi tarafında durduğunuzdur. Emniyette mi yoksa tehlikede mi? Peki 5'e 2 güvenlik faktörü var mı diye düşünenler için açıklayayım. Güvenlik faktörleri daima bütün sayılarla oranlanır. Çünkü endüstriyel standartlar gereği kesirli oranlar kabul edilmez. Yani 5'e 2 gibi bir güvenlik faktörü bulunmaz. Eğer bir ekipmanda böyle bir oran belirtilmişse ya yanlış bir ölçüm söz konusudur ya da ekipman güvenlik standartlarına uygun değildir. İşte bu yüzden her zaman standartlara uygun güvenlik faktörlerine sahip sapanlar kullanılmalıdır. Bir sapanın rengine bakarak taşıma kapasitesini anlayabilirsiniz. İşte bazı yaygın renk kodları ve kapasiteleri. Mor 1 ton, yeşil 2 ton, sarı 3 ton, gri 4 ton, kırmızı 5 ton, mavi 8 ton, turuncu 10 ton ve üzeri. Bu renk kodları uluslararası standartlara göre belirlenmiştir ve seçim yaparken büyük kolaylık sağlar. Eğer renk solmuşsa veya etiketi okunamıyorsa sapanın kapasitesini doğrulamak zor olabilir. İşte tam da burada sapan üzerindeki dikişler sahneye çıkıyor ve bize önemli ipuçları veriyor. Elimdeki sapan 3 dikiş hattına sahip. Bu da sapanın yaklaşık 3 ton taşıma kapasitesine sahip olduğunu gösteriyor. Renk solmuşsa dikiş sayıları bize rehberlik ediyor. Genellikle dikiş sayısı arttıkça sapanın taşıma kapasitesi de artar. Her bir dikiş hattı sapanın daha fazla yük taşımasına olanak tanır. Daha fazla dikiş hattına sahip sapanlar yüksek kapasiteli yük kaldırma işlemleri için tasarlanmıştır. Ancak dikişlerin hasar görmesi veya kopması sapanın taşıma kapasitesini ciddi şekilde düşürebilir. Bu yüzden dikişlerde aşınma, kopma veya deformasyon olup olmadığını kontrol etmek hayati önem taşır. Sapanın nasıl bağlandığı taşıma gücünü önemli ölçüde değiştirebilir. Örneğin direkt bu şekilde düz bağlantı olarak kullanırsak sapanın tam kapasitesini kullanırız. Yani 3 ton kapasiteli bir sapan 3 ton yük kaldırabilir. Eğer ki biz çift kat bağlantı bu şekilde kullanırsak yük iki noktadan desteklendiği için taşıma kapasitesini yaklaşık 2 katına çıkarır. Ama biz eğer böyle çapraz bağlantı bu şekilde kullanırsak yükü sıkıştırdığı için bu şekil taşıma kapasitesini %20, %30 oranında düşürürüz. Bu yüzden yükleme yaparken sadece sapanın kapasitesine değil bağlama şekline de dikkat etmek gerekir.
Şimdi biraz gerçekçi düşünelim. Bir iş kazasının nasıl başladığını biliyor musunuz? Ufak tefek detaylarla. Sapan biraz aşınmış ama idare eder. Bir kere daha kullanayım ya, sonra değiştiririm. Ve sonra bir yük havada düşer, tonlarca ağırlık insan hayatını tehdit eder. O yüzden sorumluluğumuz büyük. Peki ne yapmalıyız? Üretim tarihini kontrol et. Eğer sapanın etiketi okunmaz hale geldiyse veya aşınma varsa hiç düşünme, değiştir. Düzenli muayene yap. Yıpranma, kesikler, deformasyonlar var mı? Eğer varsa asla kullanma. Depolama önemli. Güneş ışığında bekletmek, kimyasallara maruz bırakmak sapanın ömrünü kısaltır. Temiz ve kuru bir yerde sakla. Unutmayın, sapan sadece bir ekipman değil, hayatınızın ince ipi. Yanlış bağlanmış, aşınmış veya süresi geçmiş bir sapan kullanmak kendinizi bilinmez bir düşe bırakmak gibidir. Ya güvenliği ciddiye alırsınız ya da riski kabullenirsiniz. Karar sizin. Ama unutmayın, ya güvenli bir rota seçersiniz ya da dönüşü olmayan bir yola girersiniz. Tedbiri elden bırakmayın ve her zaman güvende kalın. Güvende kalmanın rotasını birlikte çiziyoruz. Beğendiysen bir iz bırak. Abone ol ki güvenli yolculuğumuz hep devam etsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve güvenle kalın.